Başla.
Ay canım benim, hani sen bana az önce bana laf atıyordun ya. Ben şimdi o lafları sana teker teker yedireceğim. Bir de ben sigara içmem. Ben genç, genç yaşta niye sigara içeyim? Ay sen benim, ay ben, sen niye benim kankam oluyorsun? Ben dedim mi? Ay sen benim önümde bir yaşlı ninesin. Ben gencim ya, benimle asla konuşamazsın. Git yaşlı kadınla, yaşlı kadınların yanına laf at. Anladın mı canım benim? Bir de gerizekalı. Sen şimdi bu kapağın içinde ölü gibisin. Şimdi ben kapağı kapattım mı sen o kapağın içinde kalırsın. Aa, ve ozonun içinde kalırsın. Anladın mı canım benim? Ay manyak. Niye bana karıştın, ben sana karıştım? Karıştım mı? Dedim mi İrem Su bir manyak. Ama sen bana, ben şimdi o lafları sana yedirdim değil mi? Anladın mı? Ama niye dedim gerizekalı manyak.